Çağlar Söyüncü profesyonel kariyerinde kaç gol atmıştır?
11 olması gerekiyor.
11.
11.
10 yazıyor burada. Şu an bu konuda sen haklı çıkarsan ekip bitsin. <laughs> Ekip bitsin.
Ben 11 diye biliyorum.
Sen 11 diye biliyorsun ve bunun sonucunda gerçekten sen haklı çıkarsan. Bu arada son bir teyit geldi. Profesyonel kariyerinde 10 gol atmış. 11 değilmiş ama belki de atacaktır.
Çok emindim.
Bu <laughs> çekim yayınlanmadan önce belki bir tane daha atarsa haklı çıkma ihtimalin olabilir.
Olabilir. <laughs> Evet, o iyi.
Çağlar Söyüncü'nün forma giydiği 3 tane takım say.
Kronolojik sırayla hepsini de sayabilirim.
Serra, şu an kendimle utanıyorum biliyor musun?
<laughs> Menemen Spor, Buca Spor, Altınordu, Freiburg, Leicester, Atletico, Fener.
<laughs> Helal olsun yani.
Transfermarkt gibi kızım. <laughs>
Çağlar kaç kere A milli takımda oynamıştır? Bunu da bilirsen zaten.
Yani şöyle 50'lerde bir şey olduğunu biliyorum ama tam net sayıyı bilmiyorum çünkü hani son birkaç milli takıma sakatlığı yüzünden gidemedi. O yüzden 50'lerde bir şey olması gerekiyor. Ha.
56 yine de bilmiş kabul ediyorum.
<laughs>